Bizden Allah'a emanet olun.
Selamun Aleyküm.
Ala ayni ya.
31 Mart Mahalle İdareler Seçimleri öncesi destek ziyaretlerini sürdüren Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat mahalle sakinleriyle buluşmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Haliliye Belediye Başkanlığı'na yeniden aday gösterilen Başkan Mehmet Canpolat, periyodik olarak sürdürdüğü mahalle gezilerinde kırsala çıkarma yaptı. Osman Bey, Akçalı, Yeniköy ve Kepirli mahallelerinde muhtarlar ve mahalle sakinleriyle bir araya gelen Başkan Mehmet Canpolat, vatandaşlarla sohbet edip talepleri dinledi. Başkan Canpolat 31 Mart Pazar günü gerçekleşecek olan yerel seçimlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve belediye başkan adaylarına destek istedi. Vatandaşlardan destek sözü alan Başkan Canpolat, mahalle sakinleriyle çekilen hatıra fotoğraflarının ardından bölgeden ayrıldı. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat daha sonra gençlerle iftarda bir araya geldi.
Bugün beraber hemhal olalım, bir olalım, beraber olalım dedik. Sizler de buraya geldiniz, sizlerin ayaklarınıza sağlık. Biz ne diyoruz işimizi yaparken? İşimiz hizmet, gücümüz millet. Ama gençlik olunca burada işimiz hizmet, enerjimiz de gençlik diyoruz. Allah enerjinizi daim etsin. Biz gençliğin yanındayız. Gençliğin ufkunun yanındayız. Gençliğin projeler anlamında her türlü fikrine açığız. Haliliye gençliği bizimle beraber mi? Beraber miyiz? Söz mü? Sizin sözünüz başımız gözümüz üstüne. Biz de inşallah sizlerle beraberiz. 7/24 emrinizdeyiz diyoruz. Biz size ne kadar hizmet etsek azdır. Hizmetlerimizle birlikte sizlerin gönüllerinde yer almaya, dualarında olmaya gayret ediyoruz. Hizmet erleriyiz. Biz size efendi olmaya değil hiçbir zaman. Biz size hizmetkar olmaya geldik. Yine hizmetkar olmaya geleceğiz Allah'ın izniyle. El birliğiyle böyle yan yana 31 Mart'ta sabahın erken saatlerden itibaren AK Parti oylarıyla böyle dolduracağız. Büyükşehir, ilçe, mecliste sandıkları. Akşamı da inşallah hep beraber zaferimizi ilan edip Haliliye ilçemiz için şimdiye kadar böyle yürüyen adımlarla, hızlı adımlarla yolumuza devam ediyorduk. Bundan sonraki süreçte sizin de vereceğiniz güçlü destekle birlikte Ankara'da, Urfa'da Haliliye ilçemiz koşacaktır Allah'ın izniyle.